İşleriniz nasıl?
Vallahi şimdi işlerimiz ekonomiye bakıldığı zaman zaten kendini aşikar ediyor.
Evet.
Biliyorsunuz bir ülkenin ekonomisi de sağlam olmadığı zaman geleceği de sağlam olmuyor, parlak olmuyor. İnşallah yani sizlerin sayenizde daha güzel günler göreceğiz.
İnşallah. Bugün kaç müşteriniz geldi?
Vallahi bugün 5-6 müşterimiz geldi.
Satın alan.
Satın alan 3 tane.
Ne aldılar?
Ya işte üst aldılar, mevsimlik aldılar.
Anladım. Döndürür mü?
Yok yani şey yapmıyor yani.
Kaç kişi çalışıyor burada?
3 kişi.
3 kişi.
Esnaf sanki boşa kürek sallıyor gibi.
Öyle mi hissediyorsunuz?
Yani gününü kurtarmaya çalışıyor.
Öyle hissediyorum.
Yani artık esnaflıkta da bir birikim falan dönemi de bitti. Artık maalesef o da yok.
Arkadaş o kadar önemlisiniz ki. Şimdi bunları sanayici üretiyor. Siz satmasanız kim satacak? Ekonominin bel kemiğisiniz siz.
Satmasak sanayi nasıl çıkaracak?
İşte onu söylüyorum. İşçilerin de ne yapacak? Yani bu yapılan iş ekonominin bel kemiği unutuldu esnaf. Şimdi ona işte ben yeni yeni bakmaya başladılar. Çok uzun zamandır geziyorum. Burada çalışıyorsunuz.
Evet.
Buralı mısınız? Öğrenci olarak mı çalışıyorsunuz?
Buralı. Yok buralı.
Evli misiniz?
Evet.
Bir indirsene yüzünü göreyim, kaç yaşında olduğunu anlayamadım da oğlum. Ha, çok gençsin. Kaç yaşındasın?
27.
27. Eşin çalışıyor mu?
Yok.
Geçinebiliyor musunuz?
Zar zor.
Zor zor. Ev kira mı kendinizin mi?
Kendim.
Kendiniz.
Zaten şükürler olsun o kendim.
Oradan kurtardınız. Evet. Yani çocuk var mı?
Var.
Kaç yaşında?
İki tane var. Biri 5, biri de 5.
Biri 5 yaşındaki daha okula başlamadı.
Başlamadı.
Evet.
Adam başlayınca ne olacak onu da bilmiyoruz.
Ben 40 yıllık esnafım. 6 tane çocuk okutuyorum burada. Sadece gelirim burası. Benim oğlum mesela inşaat mühendisi. Boşta 27 yaşında, niye evlenmiyorsun diyor. Diyor iş bulamadım ki diyor, ben sana yük olmak istemiyorum. 6 tane çocuğu buradan okutuyorum. Yani bizim sesimiz olursanız çok makbule geçer.
Onun için buradayız.
Bir de hoş, çok şükür.
İşler nasıl?
Vallahi kazanımız kaynıyor. Ne yapalım yani, çok şükür. Buna da şükür.
Okutabiliyor musunuz artık burada çocukları?
Vallahi yani biraz zorlanıyorum yani, şimdi söylesem dört dörtlük okutabiliyorum veya dört dörtlük şey yapabiliyorum. Gelecek sene inşallah emekli olacağım. Ama 1500 lira alacağım.
Vay be.
1500 lira 1500 lira maaşla siz de geçinebilir miyim?
Yok.
Yani onu düşünmeniz lazım. Yani mesela emekli ediyorsunuz da Ama 1500 lira veriyorsunuz. 1500 lirayla ne kadar geçinebilirim?
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
İşleriniz nasıl?
Vallahi
Pandemide zorlandınız, açılmaya başladı mı?
Evet, biraz yani işler düşük. Biraz hakikaten birkaç aydır işimiz düşmüştür. Eskisi gibi değildir. Ama işte ne yapacağız? Sabır.
Doğru. Kaç kişi çalışıyor burada?
12 kişi. Daha önce 25-26 kişiydik, şu an 12 kişiyiz.
Bu mesela daha önce pandemi öncesinde ne kadardı kilosu koydunuz burada? Kaç kilo et koyuyordunuz?
30-35 kilo. Şu an 15 kilo.
Azmış be. Şöyle, şimdi genellikle esnaf yani elektrik parasından çok şikayet ediyor.
Doğrudur.
Gittiğimiz yerlerde ve vatandaşın alım gücünün düşmesinden ve ister yiyecek olsun, ister giyecek, ister şöyle bir şey satın, ne ister bu tabak satın, ne satıyorsanız satın, yerine koyduğunuz malın daha pahalı geldiğinden şikayet ediyor esnaf.
Doğrudur.
Siirt'te de durum aynı mı?
Aynı efendim. Yani bir hafta önce bir teneke 18 litre yağ aldığımız yağ 250, bugün 370 liraya alıyoruz.
370. Anladım. Tabii o zaman şey.
Yani arada bir hafta geçmiş.
İşleriniz nasıl?
Vallahi işlerimiz maşallah yetiştiremiyoruz ki zamlara. Yani bugün <laughs> aldığımızı yarın yerine dolduramıyoruz. Yani buğday aldığı başını gitti. Gübreler zaten biliyorsun %500 zam yedi. Yani çiftçiler de şu an bu konuda hepsi bekliyor. Yani kimse almıyor zamlı olduğu için. Yani çiftçilerimize de gerçekten kuraklıkta geçti burası. Yani çok mağdurlar şu an. Biz onlara yardımcı olmak istiyoruz ama bu zamlara biz de yetişemiyoruz. Yani şu anda geçen sene 2000 TL'den bu sene 8000 TL satıyoruz. Yani buğdayın kilosu 3000 liraydı.
%400 zam. %400.
Buğdayın kilosu 10 gün içerisinde 4000 liraya yetişti.
Mazot da aynı.
Yani mazot desen aynıdır. Yani çiftçi şu an bekliyor. Yani gerçekten geçen sene bu vakitte biz 7-8 bin ton gübre satmıştık. Daha ben 50 tonumu satmamışım. 50 ton. Yani çiftçiler de almıyor. Yani kimse yanaşmıyor. Hepsi mercimek diyor, mercimek diyor. Yani gelecek sene biz ekmeği belki tanesini 6-7 TL'den yiyeceğiz. Bir ekmek.
Vay be.
Şu anda bu bölgedeki tarlaların %90'ı sürülmemiş bile. Değil mi ekilmek? Sürülmemiş. Duruyor böyle kurak şekilde.
Çiftçiler hepsi beklemede yani bir şey yapamıyor.
Yani başkanım sizden de ricamız bu konuda yani çiftçilere yardımcı olmanız.
Lazım.
Tamam, şimdi onun için geziyorum ben bütün bu sistemde.
Yani gerçekten buradaki
Bu çarşamba günü grup konuşmama koyacağım.
çiftçilerimiz yani şu an burası kuraklık geçtiği için zaten para yok.
Hoş geldin.
Buğday da gelmedi. Yani gübreci olarak biz elimizden gelen neyse biz yapıyoruz ama bu bir araba gübre 300 lira para yapıyor. Yani bir araba bir çiftçi kullanıyordu.
La ava bina av.
Bu sene bir ton alamıyor.
Dolabı. Dolaptan su getir.
Yani gelen soruyor, giden soruyor, diyor vallahi yapabileceğimiz bir şey yok. Desteklememiz gelmedi. Yani faturalar parası gelmedi. Yani kuraklık parası ödenmedi. Bundan dolayı da şu an çiftçiler hepsi beklemededirler.
Anladım.
Yani Allah korusun bu sene burası hepsi mercimek ekilse gelecek sene sana dediğimiz şekilde yani ekmeğin tanesi 8 lira 9 lira da gidebilir.
Vay be.
Başkanım şimdi burada zaten burası hayvancılık bir de çiftçiliktir.
Evet.
O da öldü gitti. Şimdi Allah için derse çünkü mazot gübre alınmıyor. İkincisi hayvanın durumu da düşük.
Evet.
Bu sene de kuraklık olduğu için millet perişan oldu.
Evet. Bu sene kuraklık çok.
Kuraklıktır. Şimdi çok kuraklıktır.
Ya Doğu Anadolu'da kuraklık. İşte beraber gittik ya. Ya Aras Nehri kurumuş.
Su yok, su kalmamış ki. Su kalmamış ki. Bir yerde su yok.
Ben böyle bir şey görmedim. Aras Nehri kurumuş yani.
Kuyu vurdu, kuyuları hepsi kurumuş gitti. Bizim köyde kaç tane çeşme vardı, komple gitti.
Burası şeye alındı mı peki? Bu kuraklıktan dolayı yardım edilecek.
Kuraklık bölgesine, evet.
He yardım şey daha gelmemiş.
Ha,
Şey
Kuraklık bölgesi olarak
alındı mı?
dönüme 60 milyon vermiş.
alındı başkanım.
Biz muhtar olarak biliyoruz 60 milyon şey yapmışlar ama daha ödemesi yok.
Ha, iyi, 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 çok iyi, çok iyi. Çünkü mesela Ardahan'ı almamıştı. Ardahan çok kızgındı. Ardahanlılar. Onun için onu mesela biz şeye getirdik işte. Gündeme getirdik o zaman. O da girsin diye. Onun için sordum.
Ama ödemesi yok şu anda.
Daha ödeme yok mu?
Yok valla ödemesi bize yazı geldi ama ödemesi yok. İmzaladık, muhtar olarak biz imzaladık.
Anladım.
Ödemesi yok.
Çalışan mısın, işletmeci mi?
Ben hem çalışanım hem işletmeciyim.
Evet.
Veteriner hekimim. Size şöyle söyleyeyim, yani genel olarak hayvancılık yerle yeksan oldu. Tarım da öyle. Yani şu gördüğünüz ürünlere yılda bir kere zam gelirken şu an yani firmalar aşağı yukarı her gün zam oluyor. Zamlara yetişemiyoruz. Kemal Sunal'ın dediği gibi rahmetlinin zama zam. Bugün gerçekten yani Tarım Bakanı bir açıklama yaptı bundan 1,5-2 yıl önce. Dedi ki gençlerimiz bizden bir şey beklemesin, artık kendileri bir şeyler yapmaya uğraşsın. Tamam dedik, üretime katkımız olsun. Bugün dışarıda bir sürü genç bekliyor şu an. Bunların hepsi ülkenin geleceğine, ekonomisine, yerli sermayeye katkı yapması gerekirken bugün hepsi, ben de dahil olmak üzere kıraathaneler köşesinde sürünüyoruz.
Var.
Başka yaptığımız hiçbir şey yok.
Yani nereye kadar bu gidecek başkanım? Bu soruyu ben bir genç olarak, yani bu ülkenin bir evladı olarak size sormak istiyorum.
Adın ne senin?
Ahmet.
Ahmet, beraber düzelteceğiz be oğlum. Şimdi öncelikle bu ucube sistemi değiştireceğiz. Bunu değiştirirken adaleti getireceğiz. Bunu değiştirirken liyakati getireceğiz. Bunu değiştirirken kayırmayı ortadan kaldıracağız. Sizin umutlarınızın yeşerebilmesi için yarınızla ilgili elinizi uzattığınız herhangi bir konuda size karşılık bir, yani sizin o uzattığınız elinizin kırılmayacağından, o uzattığınız elinizin eğer hak etmişseniz o istediğiniz neyse onu alabileceğinize, onu hak ettiğiniz takdirde alabileceğinize inanmanız lazım. Bunu inandırabilmek için de ona yönelik bir düzen kurmak gerekiyor.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.